Evet, videoyu açtım.
Tamam. Şu anda kayığımızın son rötuşlarını yapıyoruz. Bu kayığı böyle sıfırdan alıp bu hale getirinceye kadar aşağı yukarı bir buçuk yıl oldu. Şu anda son rötuşlarını yaparak e, şeye çapa sandığını yapıyorum şu anda. Bunları zaman içerisinde tamamlayacağız. Tabii ki amatör tekne yapımı bu. Kolay bir şey değil. Amatör tekne e, masraflı oluyor ama daha sağlam oluyor kanaatindeyim. Çünkü şeyler, hazır siparişler çok ince. Biz on iki kat elyafla yaptık teknemizi. Bu şekilde on iki kat elyafla kapladığımız için yani dört tenekenin üzerinde polyester harcadık. on iki kat elyaf yaptık ve hala da yine otuz kilonun üzerinde çelik macun harcadık. Yine hala harcanacak olanlar da var. Önemli olan denizde sağlam kalmak. Şurada üç tane sandık. Burası, burası, burası üç tane e, şey gibi, e, şamandıra gibi kayığın batmasını önleyecek herhangi bir su alması durumunda sandık vazifesi görecek. Şam, e, şamandıra vazifesi görecek. Tabii ki bu küpeşte de yapacağımız eklemeler var. E, tutma yerleri var. Bayrak direği yapacağız. Burada şey bağlama yeri, kayık bağlama zincir yeri halkasını da yaptık. Bunlar sırayla olacak işlemler. Bunların hepsini elden bir bir geçireceğiz. Ondan sonra da boya işlemlerine geçeceğiz. Boya işlemlerini de yaptıktan sonra nasipse denize gireceğiz. Allah hayırlısıyla balık tutmak nasip etsin. Hep beraber inşallah.
Evet, herkese hayırlı günler.
Herkese hayırlı günler.